Karanlık yollardan geçtik Zehir gibi sular içtik Bir yanımızda ölüm Bir yanımızda yar serdik Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik Cehennemden illetin ta göğsünü deldik Geçtik Bu dönenler oldu Mum gibi sönenler oldu Yar göğsüne baş komadan Vurulup düşenler oldu Bu yolda dönenler Yağmurulup düşenler oldu Bir sen kaldın geride Bir sen kaldın geride Ah, ah gidiyor hayat Yüreğim anlıyor seni Artık susma yorgun demo